Oo hocam, ne yapıyorsunuz görüşmeyle? Nasıl gidiyor? Bayağı oldu yine amına koyayım. Durumlar nasıl? AYT falan. Vallahi biz AYT kasıyoruz, integraldeyiz. Yani türevi hallettik, integrale geçtik. İntegral kaldı. Bir de trigonometrim var. Trigoyu sona saldım. Sarmıyor ondan. Oğlum video çekmeyi unutmuşum lan. Ne diyeceğim bilmiyorum şu an. He. Sonra ne oldu görüşmeyle? MSÜ oldu. 3T'ye girdik. E, MSÜ nasıl geçti? MSÜ idare eder. 30 üstü mat gelecek, o güzel. Türkçe de 30 üstü gelecek. Sosyalde galiba sıçtık. 8 yanlış mı 9 yanlış mı ne var sosyalde? Şeyde 3T'ye girdik. Bunda nasıl gelmiş? 33 7 Türkçe var. Güzel. Türkçe hafiften topladı ya. Ama sosyalde bir sıçış var. 13-6. Ha bunun o bak 3T'nin matı zordu hocam. Bak şimdi ilk kısımda sıkıntı yok da. Bu şu sayfa abi bence taşaklı bir sayfaydı, zordu. Geosu yine çerez, kolay. Bir şey yok. Fen de idare eder. Bilen yapar abi. Ben optik optik bilmiyorum. Ondan düşük onun neti. Kimyamız full gelmiş. Biyolojide şu soru güzeldi. Mantığını tam anlamadım ama izledim videosunu. Yine anlamadım. Öyle duruyor bu. 3T'miz bu şekilde yani. 3T'ye de girdik. MSÜ sonucu gelecek 18 Mart'ta galiba. Emin de değilim, 18 Mart ya da 21 Mart, ikisinden biri. İntegralden devam ediyoruz işte. Bu ay içinde AYT matı bitirmeyi planlıyorum tamamıyla. Aynı şekilde biyolojinin %70'i bitecek AYT biyoloji. Fizik kimyaya diğer ay bakmaya başlayacağız. Şu anlık onlara bir şey yapamıyorum. Mat. Mat yoruyor yani. Günlük 3-4 saat mat yoruyor. Ama çok bir kısım kalmadı ya. İntegral 1, 2 var. Bir trigo var. Log dizi vardı. Log diziyi çalışmamıza gerek yok ya. Sorusunu çözer geçeriz. Onları hatırlıyorum geçen seneden. Öyle şimdi Eyüp Baba'dan devam ediyoruz. İntegral izlemeye. İntegral alma kurallarından. Siz ne yaptınız? Öyle yazın yorum. Gerçi izlenmez amına koyayım. Niye izleyesin ki ya? Moraller nasıl bu arada? Şu an bir herkes bir kasmaya başlamış. Çalışmayan arkadaşlarım ders falan çalışıyor. Güzel yani, ortam güzelleşti biraz. Ders çalışabiliriz hocam. 2 dakika 44 saniye. Yeter ya. Bugünlük kafi abi. Hadi öptüm, bay bay.